Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar menüsüyle geldim. Hemen tariflerimize geçelim. İlk tarifimiz kupta tiramisu. Öncelikle tencerenin içerisine 2,5 su bardağı süt ekleyelim. İçerisine bir tane yumurta, 3 yemek kaşığı toz şekeri, 3 yemek kaşığı un ekleyip çırpalım. Sonrasında tencereyi ocağa alalım. Göz göz olup kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Piştikten sonra ocaktan alalım. 2-3 dakika sıcaklığı gittikten sonra 200 gram labne peyniri ekleyelim. İyice karıştırdıktan sonra bir kasenin içerisine bir paket ikisi bir arada kahve dökelim. Üzerine de bir çay bardağı ılık su ekleyip karıştıralım. Kedi dili bisküvilerini alalım. Kupların içerisine yaptığımız muhallebiden birazcık dökelim. Üzerine de bir tane kedi dili bisküvisini ortadan ikiye kırıp kahveye batırıp üzerine ekleyelim. Üzerine de tekrardan muhallebi ekleyelim. Bu şekilde diğer kupları da dolduralım. Kupları doldurduktan sonra buzdolabında 1 saat dinlendirelim. 1 saatin ardından üzerine kakao serpelim. Üzerlerini isterseniz sade bırakabilirsiniz, isterseniz süsleyebilirsiniz. Ben rulo kat ve çilekle süsledim. Bu şekilde tatlımız da hazır. Sıradaki tarifimize geçelim. Zerdeçallı mercimek çorbası. Ocağa aldığımız tencerenin içerisine 1 su bardağı mercimek ekleyelim. Üzerine 5 su bardağı su ekleyip kaynamaya bırakalım. Mercimekler yumuşayıp piştikten sonra içerisine 1 çay kaşığı zerdeçal, 2 çay kaşığı da tuz ekleyip karıştıralım. 1-2 dakika daha kaynatıp altını kapatalım. Sonrasında çorbamızı blenderdan geçirelim. Ve çorbamız bu şekilde hazır. Diğer tarifimize geçelim. Tarifimizin adı piyaz. Bir kaseye haşlanmış fasulye ekleyelim. Üzerine bir tane uzun uzun doğranmış soğan ve ince ince doğranmış maydanoz ekleyelim. Üzerine de bir çay kaşığı sumak, bir çay kaşığı tuz ve son olarak zeytinyağı gezdirelim ve karıştıralım. Piyaz hazır olduğuna göre diğer tarifimize geçebiliriz. Pideli köfte. Öncelikle bir kasenin içerisine 400 gram kıyma ekleyelim. Üzerine de 2 yemek kaşığı köfte harcı, 1 çay bardağı su ekleyip yoğuralım.
Yoğurma işlemi bittikten sonra ince ince köfteler yapalım. Köfteler ince olunca hem daha lezzetli oluyor hem de daha çabuk pişiyor. Eğer köfteleri yaparken elinize yapışıyorsa birazcık sıvı yağ ile elinizi yağlayın. Köftelere şekil verdikten sonra sosu için küçük bir tencere alalım. İçerisine 1,5 yemek kaşığı biber salçası ekleyelim. Üzerine de 2 su bardağı sıcak su ekleyip karıştıralım. İçerisine 1,5 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı da karabiber ekleyip karıştıralım. Sonrasında ocağa alıp kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Kaynadıktan 1-2 dakika sonra ocağın altını kapatalım. Sonrasında pideleri doğramaya başlayalım. Ben dünden kalan pidemi kullandım. Siz de bu şekilde kalan pidelerinizi, ekmeğinizi kullanabilirsiniz. Pideleri kestikten sonra ocağa aldığımız tavayı yağlayalım. Yağladığımız tavaya köfteleri dizip kızartmaya başlayalım. Köfteler kızardıktan sonra biraz da biber kızartalım. Biberlerin ardından da birazcık domates kızartalım. Kızartma işlemi bittikten sonra artık tabaklayabiliriz. Tabağa aldığımız pidelerin üzerine birazcık sos dökelim. Üzerine de kızarttığımız köfteleri dizelim. Yanına da domates, üzerine de birkaç tane biber ekleyelim. Yanına da 2 yemek kaşığı yoğurt ekleyelim. Son olarak üzerine erittiğimiz tereyağı dökelim. Ve bugünkü menümüz bu şekilde. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmından yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.